Merhaba. Bu videomuzda kemoterapi tedaviniz süresince karşılaşabileceğiniz semptomlardan olan idrar yolları ile ilgili şikayetlerinizden bahsedeceğiz. İdrar yolları ile ilgili şikayetler neden olur? Kemoterapi ilaçlarının en önemli idrar yolları ile ilgili yan etkileri böbreklerde ilaçların yol açtığı etkiler ve idrar renginde değişikliktir. Bazı kemoterapik ilaçlar idrar renginin değişmesine neden olabilir. Bu durum geçicidir. İlacın vücuttan atılmasıyla idrar normal rengine dönmektedir. İdrar yolları ile ilgili şikayetleriniz için önerilerimiz ise şunlardır. Kemoterapi tedavisi sırasında günlük sıvı alımınızı arttırın. Günde üç litre sıvı alınız. İdrarınızı tutmayın ve sık sık tuvalete gidiniz. Kahve, çay, alkollü içecekler ve baharatlı yiyeceklerden uzak durunuz. İdrar yaparken yanma, kasıkta ağrı hissediyorsanız, idrarınız bulanık ve pis kokuluysa, ateşiniz olursa, idrar yapamıyorsanız doktorunuza bilgi veriniz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.